Arkadaşlar selamlar herkese. Bu videomuzda sizlere telefondan bilgisayara da bilgisayardan telefona kablosuz bir şekilde veri transferi, işte fotoğraf, video, dosya, bunları nasıl kablosuz bir şekilde gönderebilirsiniz, bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Google'a girin, Send Anywhere yazın. E, şöyle görmüş olduğunuz siteye tıklıyoruz. E, burada site üzerinden de dosya gönderip veya alabiliyoruz. Buradan artıya bastığımızda bize bilgisayarımızdan dosya seçtiriyor ve bir numara veriyor. O numara sayesinde karşı tarafa, karşı tarafta da o uygulamayı, bu aynı uygulamayı yükleyerek onu girdiğimiz zaman bu bizim yüklemiş olduğumuz dosyayı gösteriyor. Ee, şimdi arkadaşlar benim size tavsiyem site üzerinden değil de download diyerek görmüş olduğunuz gibi farklı iş, işletim sistemleri içinde sürümleri mevcut. Buradan bizimki altmış dört bit, siz de işletim sisteminin sürümünüze bakarak indirebilirsiniz. altmış dört bite tıklıyoruz, dosyayı indiriyoruz. Sonrasında ileri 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 diyerek kuruyoruz. Kurduktan sonra şöyle bir ekran geliyor bize. Ee, burada e, şu artı, tekrar artıya bastığımızda bizim bilgisayarımızdan e, herhangi bir telefona vesaire veya bilgisayara da olabilir bu. İstediğimiz dosyayı gönderebiliriz. Alt tarafa da karşı taraftan e, alabilmek için bir numara veriyor karşıdaki uygulama. Onu buraya giriyoruz. Şimdi arkadaşlar mesela e, örnek vereceğim. Şimdi arkadaşlar telefonda da e, iOS'ta da ve Android'de de aynı şekilde Send Anywhere yazın Google Play Store'a ya da e, Apple Store'a yazın. E, yazdıktan sonra indirin. Bulup indirin. İndirdikten sonra da şöyle böyle bir ekran geliyor karşınıza. Buradan alt taraftan görmüş olduğunuz gibi gönder ve diğer tarafta da al var. Biz şimdi buradan telefonumuzdan mesela bilgisayarımıza göndermeye çalışalım. Şu dosyayı seçiyoruz. Gönder diyoruz. Gönder dedikten sonra bir numara veriyor bize. Onu bilgisayarımıza giriyoruz. Enter diyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi dosyayı gördü. Şu anda indirme işlemi tamamlanmak üzere. Evet, görmüş olduğunuz gibi kablosuz bir şekilde dosyamızı hemen gönderdik. Şimdi isterseniz de buradan e, telefona göndermeye çalışalım. O zaman da telefondan al kısmına geliyoruz. Ve daha sonra mesela bu dosyayı biz buradan silelim. Transfer kısmında burada dosya transferinde bunun ismini değiştirelim. Sorun yaşamayalım bir telefonumuzda. Dosyamızı seçiyoruz. Bu sefer telefonun al kısmındayız. Telefondan yazıyoruz. yedi yüz kırk iki beş yüz üç diyor. Görmüş olduğunuz gibi şimdi gelecek.
Şu anda geldi telefonumuza. Evet, görmüş olduğunuz gibi dosya şu anda geldi. Ee, şu ayrıntıyı da vereyim. İster yani aynı ağda olmanıza gerek yok. Ee, üç G üzerinden de gönderip alabilirsiniz ama biraz tabii yavaş gidip gelecektir. Ee, isterseniz buradan hani P D F dosyası, video falan da gönderip alabilirsiniz. Ama biz şimdi burada hani fazla vaktinizi almamak için ufak bir örneğini yaptık size. İsterseniz bu şekilde dosyalarınızı kablosuz bir şekilde gönderip alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere telefondan bilgisayara da bilgisayardan telefona kablosuz bir şekilde dosya transferi nasıl yapabiliriz buna baktık. Lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.